Selamünaleyküm kardeşim. Kanalıma hoş geldin, ben Oğuzhan. Bu videoya tıkladığına göre muhtemelen Müslümansın ve acaba ölmeden önce bir Müslümanın bilmesi gereken şeyler nelermiş diye merak ettin. Evet, elhamdülillah Müslümansak kesinlikle bilmemiz gereken çok temel bilgiler var. Bir Müslüman bunları bilmeden kabre gitmemelidir. O yüzden hemen seninle kısaca öğrenelim mi bunları? Basit anlatacağım, merak etme, seni sıkmayacağım. Asla kavramlara boğmayacağım. Kısa bir anlatım olacak inşallah. Gereksiz bilgilere yer vermiyoruz. Yeter ki bunları öğren, temeline otursun ve kalbin rahat olsun. Olur mu? Bismillah. Kardeşim öncelikle dinimizin adı İslam. Peki ne demek İslam? Teslim olmak demek. Yani Allah'a boyun eğmek, kul olmak anlamında. İslam teslim olmak. İslam teslim, unutmuyorsun, tamam mıdır? Bu arada İslam tabi kurtuluşa ermek ya da barış gibi manalara da geliyor. Bunları da duyabilirsin birilerinden. Fakat asıl manası dediğim gibi teslim olmak, boyun eğmek. Yani İslam dini Allah'a teslim olma dini anlamına geliyor, tamam mıdır? Peki Müslüman ne demek? Kelimenin başına gelen mü Arapçada bir işi yapan demek. Mesela müderris ders veren, muallim ilim öğreten, müfettiş teftiş eden gibi. Müslüman da nedir o zaman? Teslim olan, değil mi? Kul olan, Allah'a boyun eğen, tamam mıyız? Peki iman ne demek? İman inanmak demek kardeşim. Mümin de iman eden demek oluyor. Aslında teslim olmakla iman etmek arasında o kadar fark yok. Yani İslam'la iman hemen hemen aynı anlamda değerlendirilmiş alimlerimiz tarafından. O yüzden ben Müslüman oldum demekle ben mümin oldum demek aynı şeydir aslında. Kelime manaları bir yana, içerikleri aynıdır yani. Peki nasıl Müslüman olunuyor ya da nasıl mümin olunur? Dediğim gibi aynı şeyi ifade ediyoruz. Kardeşim bak şunu bil, kalpten Allah'ı ve peygamberimizin peygamber olduğunu kabul ettiğin anda Müslümansın demektir. Hani dinimize kelime-i şehadet ya da kelime-i tevhidle giriliyor ya, aslında kalpten inansa bile birisi direkt Müslüman olmuş olur. Yani illa bunu söylemesi gerekmiyor. Peki niye illa bunu dille söylememiz gerekiyor? E çünkü Müslüman olduğunu dışarıdaki insanlar da duysun. İlan et, değil mi? İlan et ki onlar da sana Müslüman gibi baksın, Müslüman gibi davransın. O yüzden önemlidir kelime-i şehadet ya da kelime-i tevhid. Ama dediğim gibi kelime-i şehadet getirmemiş ama kalpten inanmış biri Müslüman mıdır? Evet, Müslümandır. Peki tam tersini düşünelim. Mesela bazıları bir yabancıyı Müslüman yapacağım diye kelime-i şehadeti tekrarlattırıyor. Sonra diyor ki Müslüman yaptım seni diyor. Hayır, kalpten inanmazsa o Müslüman demek değildir. Ya da dediğimiz gibi kalpten inandığında sözle söylemesi de şart değil. Fakat yine de söylemek iyidir. Neyi söylemek iyidir? Kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid. Nedir bunlar kardeşim? Hadi hemen öğrenelim. Kelime bildiğimiz kelime, şehadet şahitlik demek. Yani şahitlik kelimesi. Şahit olduğumuzu bildirdiğimiz sözler diye anlam verebiliriz. Tevhid nedir peki? Birlemek. Arkadaşlar tek olduğunu kabul etmek demek. Kimin tek olduğunu kabul ediyoruz? Allah'ın. Bunun tersi ne? Şirk. Yani ortak koşma. Hiçbir şeyi ona ortak koşmuyoruz, değil mi? Peki o halde gel seninle kelime-i şehadet ve tevhidi hemen hatırlayalım. Önce kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani ben şehadet ederim ki, yani şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yok. Yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Kelime-i tevhid de sadece şahitlik ederim ki ve kulu ifadeleri yok. Yani direkt şöyle manası: Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun Resulüdür. Daha kısa, daha minimal diyebiliriz. Bir de şuna dikkat et burada. Kelime-i tevhid nasıl söyleniyor? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Muhammeden Resulullah değil bak. Kelime-i şehadette Muhammeden abduhu diye devam ediyorduk, değil mi? Burada Muhammedun Resulullah.
Ya çok da önemli değil ama söyleyeyim dedim. Pratik bilgi olsun. Ayrıca iman hakkında şunu unutmayalım kardeşim. İman amelden yani ibadetten ayrıdır. Yani şunu demek istiyorum. Mesela birisi namaz kılmadı diye dinden çıkmaz. Kafir olmaz. İman ayrı bir şeydir, ibadet ayrı bir şey. İkisinin hesabı farklıdır. Tabii bu günaha girelim manasında da değil, değil mi? Elbette günahlara girmemeliyiz ama günaha giren biri de kafir olmuş olmaz. Bunu unutma. Peki biz Müslüman olunca neleri kabul ediyoruz? İmanın şartları burada devreye giriyor. altı tane Allah'a, peygamberlere, meleklere, kitaplara, kadere ve ahirete olan inancımız değil mi? Bunların herhangi birini kabul etmediğimiz anda dinden çıkarız. Allah korusun. Şimdi hepsini açacağım ama bir de İslam'ın şartları var. Hemen sayalım onları da. beş tane onlar da. Bakın önemliden gidiyorum. bir. Şehadet getirmek, iki. Namaz kılmak, üç. Oruç tutmak, dört. Zekat vermek, beş. Hacca gitmek. Bunları bilmeliyiz ve aklımızda bulunmalı, unutma. İmanın ve İslam'ın şartlarını açarak ileride zaten bir bir işleyeceğiz. Fakat bu video sadece bir Müslüman kesinlikle neleri bilmeli? Bunu içerdiği için sadece imanın şartlarını öğreneceğiz. İslam'ın şartlarını da sonradan açacağız. Mesela bu videodan sonra namazla başlayacağız. Şu anda kelime-i şehadeti yani iman bölümünü işliyoruz. Bir insan iman ettiğinde nelere inanıyor? Onu işliyoruz. Açacağız birazdan. Şimdi o zaman açalım. Ne dedik? altı tane dedik. Birincisi neydi? Allah'a inanmak. Allah hakkında bilmemiz gereken temel şeyler hemen söylüyorum arkadaşlar. Allah Rabbimizin özel ismidir. Rabbimizin doksan dokuz tane ismi var, tamam mı? Allah ismi ise bunlardan bir tanesi. Hepsini kendinde topluyor. Diğer var olan bütün o doksan sekiz ismi içinde topluyor. Tüm sonsuz özellikleriyle birlikte özel bir isim haline gelmiş Allah. Peki Rabbimiz nasıl bir varlık? Yani özellikleri neler? Özellikleri sıfatlar diye isimlendiriyoruz. Zati ve subuti sıfatlar diye ayrılıyor. İsimler korkunç gelmesin. Bunlar ekstra ayrımlar kardeşim bak. Ezberlemek sana kalmış. Fakat sen sadece şunları bil, öğren. Yani ekstra bilgileri açıklamaya bıraktım zaten. Araştırmayı seviyorsan oradan bakabilirsin. Ben bu videoda temel atıyorum. Bu temelle iyi bir imana sahip olabilirsin. Rabbimizi tanımış oluyoruz şu an. Öncelikle Rabbimiz sonsuzdan beri vardı kardeşim ve hep var olacak. Onun başlangıcı yok. Yani biri onu başlatmadı, yaratmadı. Tamam. Onun sonu da yok. Yani ölmeyecek, bitmeyecek, hep var olacak. Bunun yanında o tektir. Tevhid dedik değil mi? Teklemek, birlemek, bir olduğuna inanmak, o birdir. Kimse ona benzeyemez. Denk olamaz yani, anlaştık mı? Ve o hiçbir şeye de muhtaç olmaz. Her şeyi ne isterse yapabilir. Sonsuzdur çünkü. Yaşamak için birine muhtaç değil. Bir şey yapmak için birine muhtaç değil. Anlaştık mı? Bunun yanında Rabbimiz bir de her şeyi bilir. Bütün ilimleri bilir. Her şeyi bilir yani. Her şeyi yapabilir de. Her şeyde gücü yeter. Her dili konuşabilir. Herkesle de konuşabilir. Her şeyi görür. Ondan saklı bir şey olmaz. Her şeyi duyar. Her istediğini yaratır. Her istediğini yok eder. Sonsuzdur yani, anlaşıldı mı? Bir Müslümanın Rabbi hakkında en azından bunları bilmesi gerekir. Peki melekler konusunda ne bilmeli bir Müslüman? Melekler nurdan yaratılmıştır. Yemezler, içmezler. Allah'ın emrinden asla çıkamazlar. Bunlara güçleri yok çünkü böyle tercih hakları yok. Yani iradeleri yok bizim gibi. Çok hızlı hareket edebilirler. Normalde görünmezler ama Allah izin verirse insanlara da görünebilirler. Fakat bunlar çok sayılı örnekler ve nadir olabiliyor. Hadislerde vesaire var. Ve asla ve asla günah işlemezler. Öyle bir kabiliyetleri yok. Biz gibi değiller. Daima emre itaat ederler. Kısaca şeytanı tanıyalım bir de. Şeytan en büyük düşmanımız. Bizi saptırmak istiyor. Bir sürü hileyle gelip önce imana sonra amellere saldırıyor. Dikkat edelim. Bu kanalda takipte kalırsan şeytanı yenmek için Taktikleri öğrenebilirsin. Beraber ebedi düşmanımızı yenelim ve Rabbimizin izniyle cennete gidelim, tamam mıdır? Şeytan ateşten yaratılıyor. Melekler nurdandı değil mi? Biz topraktanız. Şeytan çok kibirli bir varlık ki Allah'a isyan ediyor. Cennetten kovuluyor. Çünkü Allah'ın Hazreti Adem'e secde et emrine isyan ediyor. Detayları işleyeceğiz inşallah. Temelde bunları bilmek yeterli. Ayrıca şeytan bir cindir. Peki cinler kimdir? Cinler bizim gibi Allah'ın kulları. Onların da imtihanı var. Cinlere inanalım yeter. Detaylara gireceğiz sonra inşallah. Cinler melek olmadığı için isyan edebilir. Günaha girebilirler. Şeytan da cin olduğu için isyan edebilir değil mi? Melek değil çünkü. Melekler isyan edemezdi. Bu arada şeytanın asıl ismi ne biliyor musunuz? Bizim bildiğimiz şeytan diyoruz ya. Onun özel adı iblis. Şeytan bir tür adı. Yani mesela benim türüm insan, adım Oğuzhan. İblisin türü şeytan, adı iblis. Anlaşıldı mı? Şeytan özel isim değil. Fakat herkes ona şeytan diyor. İblis herkes şeytan diyor. Çünkü şeytan, türü şeytan. Bir sürü şeytan var yani. Şeytan bir tür adı. İblisin görevli bir sürü şeytanı var. İblis bir tane ama. Onların başı. Anlaşıldı burası. Kitaplara geçelim. Kitaplar Allah'ın bize peygamberler aracılığıyla göndermiş olduğu kutsal kitaplardır. Bizim kitabımız da Kur'an-ı Kerim'dir. Peki ayetler nasıl geliyor? Ayetler geliyor, peygamberimiz sahabeye aktarıyor, sahabe yazıyor, ezberliyor. Sonra vefatından sonra hemen bir yıl içinde Hazreti Ebubekir tarafından toplanıp kitap haline getiriliyor. Sonra Hazreti Ömer geliyor ondan sonra. O bir şey yapmıyor. Hazreti Osman geliyor sonra. Hazreti Osman döneminde Kur'an çoğaltılıyor. Farklı coğrafyalara gönderiliyor. Diğer kitaplar zamanla bozuldu. Diğer dini kitaplar işte İncil, Tevrat vesaire bunlar zamanla bozuldu. Fakat Kur'an-ı Kerim hiç bozulmadan günümüze kadar geldi. E tabii ki o kitapları da Allah göndermişti ama insanlar onu zamanla kendi heva ve heveslerine göre bozdular. Allah da bize tertemiz Kur'an-ı Kerim gönderdi. Peygamber konusunda da şunu bilelim. Peygamberler Allah'ın bizimle iletişime geçmesi ve bizi ahiret ve dünya konularında uyarmak için gönderdiği elçilerdir. Kur'an'da yirmi beş peygamber ismi geçer. Fakat çok fazla peygamberin dünyaya gelip geçtiğini unutmayalım. İslam Arap coğrafyasından başladığı için Rabbimiz genelde onların coğrafyasına gönderilen yirmi beş tanesinden kıssalar anlatıyor onlara. O yüzden diğer coğrafyalardaki peygamberlerden çok bahsetmiyor. Yani rivayetlerde yüz binden fazla bile peygamberin gönderildiği geçiyor. Ayrıca ilk peygamber Hazreti Adem, son peygamber Hazreti Muhammed bizim peygamberimiz. Ondan sonra başka bir peygamber gelmiyor. Hemen kadere geçelim. Kader Allah'ın kendisi dışındaki her şeyin başlangıçtan sonuna kadar olacak bitecek her şeyini bilmesi ve yaratmasıdır. Kaza ise bilinen bu olayların zamana gelince gerçekleşmesidir. Hemen örnek veriyorum. Mesela insanın ömrü kaderdir. O insanın ömrünün herhangi bir vaktinde öğretmen olması, mesela yirmi yaşında öğretmen olması biraz erken oldu. Ya da mesela otuz beş yaşında Allah korusun bir trafik kazası olunca kaza. Ama sadece trafik kazasına kaza demiyoruz. Yeşil ışıkta durmasına da kaza diyebiliriz. Anlaşıldı mı? Olaylar kaza, olgular, olgu yani süreçler kader. Tamamdır. Son olarak ahiret. Allah'a iman açıkladık, peygambere iman açıkladık, meleklere iman açıkladık, kitaplara iman açıkladık, kadere olan iman açıkladık. Bir de son olarak ahirete geldik şimdi. Ahiret ölümden sonraki yaşam demektir. Buna inanmak da imanın şartlarındandır. Öldükten sonra her şey bitmeyecek. İnşallah hesaplar görülecek. İyiler cennete, kötüler cehenneme gidecek. Tabii ki bu hesap sürecinin detaylarını yine bu temel videoda bilmemiz gerekmiyor. Evet, bir Müslümanın temelde bilmesi gereken şeyler bunlardır kardeşim. Bu bilgileri ezberinde tutarsan bir Müslümanın inanması gereken temel şeylere inanmış, yani imani konuları bilmiş olursun. Temelini atmış olursun. Temel sağlam olmuş olur yani. Şu videodakileri bil, inan, kabul et. Rabbim seni imanla yaşatıp imanla yanına alsın. İman her şeyin başıdır bak, unutma.
Bize kulluğun kapılarını açar, bizi Müslüman yapar, bizi biz yapar ve istikamette kalmamızı sağlar. Beni buraya kadar dinlediğin için çok mutlu oldum. Belki birçok kardeşimiz videoyu yarıda <laughs> kapatıp gitti, biraz uzun olmuş olabilir ama sen buraya kadar sabrettin, dinledin. Bu da bu meseleye ne kadar önem verdiğini gösterir. Tabii yani bu diğer kardeşlerin önem vermediği anlamına gelmiyor. Fakat yine de özellikle sana çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğin için. Bu videoyu faydalı bulduysan eğer aramızda sır gibi kalmaması ve diğer kardeşlerimize de ulaşması için videoyu beğenip yorum yaparsan çok sevinirim. Belki bir beğeni, bir yorum bir kişiye daha ulaştırır bizi, ne dersin? Rabbim senden razı olsun. Bir sonraki videomuzda inşallah görüşmek üzere. Selamun aleyküm.